Merhabalar sevgili arkadaşlar. İlknur'la Tarot kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün sevgili arkadaşlar her zaman olduğu gibi haftalık yorumlarla devam ediyoruz. Bunlar tabii ki burç burç yorum olacak sevgili dostlar. Evet, şu anda kampanya başladı. Bunu biliyorsunuz. Bunları her defasında da anlatıyorum. Kampanyada eğer ki bu açılımlardan ben de destek almak istiyorum, ben de bir yol görmek istiyorum, kendi yolumu bulmak istiyorum eğer diyorsanız kampanya fiyatım 100 TL arkadaşlar. Buradan destek alabilirsiniz. Evet, abone olmayan arkadaşlarım varsa bu enerjilerim sadece ve sadece abone olan arkadaşlarım için geçerli. Sizler de eğer bizim ailemize katılmak isterseniz abone olmanız yeterli olacak sevgili arkadaşlar. Beni seven tüm danışan arkadaşlarıma da olsun ve takip eden arkadaşlarıma da olsun buradan şifalanmanıza niyet ediyorum. Hayatınızda her ne kadar sıkıntınız varsa, ne kadar sorun yaşıyorsanız hepsi ilişkiler. Arkadaşlar ben ilişki danışmanıyım. Aynı zamanda bir öğretmenim. Aynı zamanda bir psikoloji mezunuyum. Bu yüzden buradan kendi bilgilerimi sizlere aktarmaya ve elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Umarım faydalı oluyorumdur. Evet, şimdi beni de dinleyen arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Takip eden tüm dostlarıma çok teşekkür ederim. Evet sevgili arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün burç burç yapıyoruz. Sizin en çok sevdiğiniz şey burç açılımları. Evet, bugün pazar ve ben bugün sizlere bu videoyu yerleştirmek için hemen koşa koşa geldim. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi ben Koç burçlarıyla başlayacağım. Burada da Koç, Aslan, Yay burçlarını göreceğiz arkadaşlar. Koç, Aslan, Yay burçları buradaki açılımın içerisinde sizler yer alacaksınız. Evet, ben öncelikle koçlardan başlamak istiyorum sevgili arkadaşlar. Bakalım koçların bu haftaki aklındaki kişinin kendisinin enerjisinde neler var? İlişkinizin engeli nedir? Bu sizin ayrı da olabilirsiniz, görüşmüyor olabilirsiniz, beraber de olabilirsiniz. Hiç önemli değil. Tüm açılımların içerisindeki tüm ilişkileri kapsıyor bu açılım. Çünkü haftalık açılım arkadaşlar. Evet, şimdi hadi bakalım. Sen ne durumdasın? O ne durumda? Şu an ilişkinizin gündeminde neler oluyor? Aranızdaki engel nedir? Peki sen ne yapmalısın? Ve bu işin sonuca ulaşması için de ne yapmalısın? Nasıl ilerlemelisin? Onlara da bakacağım. Peki sen ne durumdasın? Sevgili Koç burcu, geri çekilmiş, izdivaya çekilmiş, çok düşünür. Bu ilişkinin gidişatını göremiyorum. Kendini geri çektiğin bir süreçten geçiyorsun ama çok düşünüyorsun, çok detaylara takılıyorsun. Dikkat etmeni. Sevgili Koç burcu, bu senin doğan değil. Bu Koç burcu Kendisiyle tamamen barışıktır. Bu kadar içeriye dönmez. Bunun bir sebebi olmalı. Bu geçmişten getirdikleri, geçmişten getirdiğiniz konular sizin biraz içinize dönmenizi, aslında ruhunuzu ve şifalandırdığınız bir dönemden geçiyorsunuz. Bu iyi bir şey. Ama eğer ki ilişkinde bu kadar geri çekildim ben diyorsan bu sorun senin artık ona karşı enerjini kestiğin anlamına geliyor. Peki o ne durumda? İki tane majör kart koşa koşa geldiler. O ne durumda? O da artık kararını almış. Yani burada bir karar alması gerekiyor. O biraz bocalamış. Ne yapması gerektiğini mi bilmiyorum dedi. Ve bu yüzden bir karar alıp kendi yoluma mı gitmeliyim yoksa geçmişi silip tamamen unutup artık benim de bir şeyler yapmam gerekiyor mu deyip bunun içerisinde, bu düşünce içerisinde girmiş sevgili arkadaşlar. Peki gündeminizde ne var? Sevgili arkadaşlar şöyle duracağım. İkili bir durum olabilir. İki kişilik bir durum olabilir. İkincisi maddi konular olabilir. Üçüncüsü çok fazlasıyla değer görmüş ama bu değerin kıymetini bilmiyor olabilir. Çünkü alma verme dengesi de bozuk olabilir sevgili arkadaşlar. Ana engel nedir? Bu kişi daha böyle hayatında aslında belki bir çocuk var olabilir. Bazıları için geçerli. Belki kendi hayatına bakmak istiyor, artık sıkıntı yaşamak istemiyor. Ana engelimiz bu. Yani hayatıyla ilgili aslında alacağı kararlar. Engel bir çocuk meselesi olabileceği gibi kendi ilişkinizde de bir çocuk meselesi olabilir. Ama ne olursa olsun kendine ben özü, ben, ben, ben diyen bir durum var. Bundan da kaynaklanıyor sevgili arkadaşlar. Ben merkezci bir kişi. Peki sen bu durumda ne yapmalısın? Kararsızlığı bırakmalısın. Artık harekete geçmelisin. Oturup beklememelisin. Ne olacak bu ilişkinin gidişatı diye lütfen düşünmemelisin diyor. Peki bu sonuca ulaşmak için seni nasıl ilerlemen gerekiyor? Bu ilişkinin ilerlemesi için ya da şu andaki mevcut olan durum ne yapman gerekir? Mesajını alıyoruz burada. İkinci iki tane soru cevap yapıyor çünkü burası. Diyor ki burada takılıp kalmışsın. Çok takıntı haline getirmişsin. Çok fazla sahipleniyorsun. Sahiplenme duygundan vazgeç dedi. Sevgili Koç burcu. Peki. İçimden bir ses dedi ki sevgili koçlara bir de melek mesajı gönder. Belki bu ilişki için ona da bir yardımı dokunur diyor. Normalde almayacaktım. Ama alıyorum şu anda. Bakalım. İnançlarını ve kararlarını savun. Kendini de savun. Gireceğin savaşları diyor akıllıca seç diyor. Çok fazla iyi niyette ilişkilerde sıkıntı yaratabiliyor sevgili dostlarım. Evet, hadi gidelim bakalım.
Sevgili aslanlarla devam ediyoruz değil mi? Evet, sevgili aslan burçları. Bakalım sevgili aslan burçlarının ilişkisinde, yani hayatınızdaki kişi, sizin aklınızdaki kişi, her ne olursa olsun bu insan beraber olduğun kişi olabilir, ayrıldığın kişi olabilir, düşündüğün kişi olabilir, kimse artık X durumuna bakarak devam ediyoruz. Evet, bakalım, bakalım, bakalım. Kartlarımızı açalım. Allah Allah. Peki. <laughs> Beni dinleyen kolektif enerjinin mesajları alıyorum burada. O yüzden bir güldüm. Evet, şimdi sen ne durumdasın? Ondan adım bekliyorsun. Eyleme geçsin, adım atsın, beni çok sevsin, ilgi göstersin. Eğer bir ayrılığınız yoksa daha çok ilgi beklediğiniz bir sürecinizden. Evet, ben bir aşk kadınıyım ya da ben bir aşk erkeğiyim diyebileceğiniz ilginizde tamamen bir tolerans bekliyorsunuz ilişkinizde. O ne yapıyor? Bakın sürünüyorum <laughs> dedi. Ay Allah'ım. Sürünüyorum diyor. Yani ilişkinin belki de artık bittiğine inanıyor. Belki zor süreçlerden geçiyor. Sizin ona hata yaptığınızı ve yanlış yaptığınızı düşünüyor. Yani bildiğiniz <laughs> sürünüyor. <laughs> Canıma değsin. Gündeminizde bir ayrılık var arkadaşlar. Kişi tamamen kendine dönmüş. Kişi tamamen kararlarını almış. Demek ki şunu hissediyorum. Bir ayrılık yaşanmış bu ilişkide, o bittiğini kabul etmeye çalışıyor. Ve artık kesinlikle soğuk bir enerji içerisinde mesafeyi koymuş durumda. Belki bazıları için mahkemelik ve adli bir konu da olabilir sevgili arkadaşlar. Yani mahkemeniz vardır, dava açmış olabilirsiniz. Hani çok seviyor, çok değer veriyorsunuz ama aranızda bir soğukluğun olduğunu, keskin bir karar aldığını kişi bize bunu gösteriyor. Peki engel neymiş? Engel şu arkadaşlar. Ya başka bir kişi engel. İkinci versiyon kişinin egoları. Ya da üçüncü versiyon kişi evli. Bundan konu engel olan konu bu arkadaşlar. Siz kendi hikayenize göre lütfen alın. Sen ne yapmalısın? Sen kendi yoluna bakmalısın diyor. Hiçbir şekilde bu ilişki için senin yapabileceğin hiçbir şey yok. Senin uğraşabileceğin hiçbir şey yok sevgili arkadaşım. Sadece sakin ol ve kendi önüne bakmalısın. Ve burada sana zaten bu kişiden hani bana gelir mi, döner mi diyen arkadaşlarımız eğer varsa dipnot olarak geçiyorum. Gelecek diyor. Bu kişi sana gelecek. Peki senin bu süreçte ilerlemek için ne yapman gerekiyor? Diyor ki sana artık bu ilişkiyi sahiplenmekten vazgeç. Bu ilişkide biraz kendini çek. Şu konfor alanından, yani bulunduğun o sabit fikirli durumdan çık. Sevgili aslanlar.
Peki mesajı alıyorum senin için. Bir kutlama, bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberleri. Daha çok eğlenme ihtiyacı. Çık dışarıya dolaş bol bol diyor. Buraya takılıp kalma. Bir şekilde bir ilişkin her şey olacağını varıyor sevgili Aslan Burcu. İlişkin ilerleyecek mi? Olacak mı? Devam mı edecek? Nasıl devam etmeli? Ne olacak acaba? Demekten bir vazgeç diyor sana. Çünkü sen dört dörtlük bir ilişki istiyorsun ama dört dörtlük ilişkinin olabilmesi için karşımızdaki insanın biraz kendi penceresinden bakmamız gerekiyor sevgili arkadaşım. Evet, şimdi ben geçiyorum sevgili yaylara. Haydi bakalım sevgili yay burcu, hoş geldin. Sevgili adaşlarım, burçtaşlarım. Peki hadi bakalım. Sen ve o diye alıyorum. Şu an gündeminizde neler var? Engelleriniz nedir? Sen ne yapmalısın? Matkap sesi. Biraz beklesem mi acaba arkadaşlar? Gidebilir. Sen ne yapmalısın ve sonuç nereye varacak? Hadi görelim bakalım. Şu andaki sen. Sen ne durumdasın? İlişkiyi şifalandırmak, kendini şifalandırmak çok güzel çıktı. Durdurmak isteyebilir miyim acaba diye düşünüyorum. Biraz bekleyelim. Vallahi pazar pazar üst kattakiler bir sıkıntı yapıyorlar. Bakalım bir şeyler tamir oluyor herhalde. Önemli değil. Biz buraya dönelim. Sen hayatınla ilgili aldığın kararlar, kova enerjisindesin arkadaşlar. Özgürsünüz, rahatsınız, şifalandığınız bir süreçten geçiyorsunuz. Kendinize tamamen dönmüş ama bunu iyi bir şekilde yapıyorsun. Şansın, hayatındaki olan şans, bereket üzerine yağıyor. Sevgili, sevgili, sevgili. Yani hayatına tekrar geri döndüğü zaman tekrar yeniden ona şans verebilirsin. O ne diyor bu işe? İkilemdeyim diyor. Duruyorum, bekliyorum. Gurur meselesi yapıyorum. Aklındaki kişi bunları söylüyor. Beklemede arkadaşlar. Bunun bir yere ayağa bağlı. Ayağa bağlı derken ben öyle bir hissiyat, bu kişinin geçmişe bağlı, sana tam olarak gelememesinin sebebindeki bir kişinin olması, aile olabilir, ya kendi hayatı olabilir, kariyeri olabilir ama bir yere bağlı. Peki gündemde neler var? Gündemde acaba siz kendi aklınızdaki kişiyle haber bekliyor olmanız ihtimali yüksek. Birincisi. İkincisi, bu kişiden size gelecek anlık bir haber olabilir. Üçüncüsü, bu kişiyi zaten takipleşiyorsunuz. O kişiden haber alıyor olabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar. Peki ana engel nedir? Korkular. Geçmişteki yaşadıklarınız. Bakın gördünüz mü burada? Ne resmediliyor? Burada bazı sorunlar yaşanmış ve bundan dolayı inatlaşmalar devam ediyor. Ve bu inatlaşmalardan ötürü bu kişi bence bu meseleyi gurur meselesine çevirmiş durumda. Peki sen ne yapmalısın mesajı diyor ki rahat ol, keyfine bak, ye iç gez toz.
Zaten kendinden o kadar eminsin ki duygularını da arkaya at diyor. Bu senin sadece senin hayatında zaten bunu yapıyorsun. Ama buradaki yapman gereken daha çok kendine dönmen, kendinle ilgili artık kendini sevmen, kendine çok değer vermen gerekiyor bu ilişki için. O iki tane gelmiş. Sonuç nasıl ilerleyecek diye soruyorum. Önünde henüz bir belirsizlik var. O belirsizlik başka bir kişi olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Kıskançlık olabilir, toksik bir enerji olabilir, toksik bir ilişki olabilir, bağımlılık olabilir. Siz kendi hikayenize göre lütfen burayı alın sevgili arkadaşlar. Peki sizin için melek kartı birbirine rakip hedefler, can sıkıcı detaylar, başkalarıyla anlaşamamazlık diyor. Allah'ım Allah'ım. Neyse iyileri aldık, kabul ettik, kötüleri de evrene iade ettik sevgili arkadaşlar. Peki sevgili dostlar, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Diğer hafta tekrar burç yorumlarıyla karşınızdayım arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.